Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Artvin Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde güreş antrenörü olarak görev yapmaktayım. Bugün kandemir sürecinde evde kalan sporcularımız için, evde kalıp sağlıklı bir şekilde yaşamımızı idame ettirmek için evde kalıp spor yapmaya devam ediyoruz hep birlikte. Evde komşularımızı rahatsız etmeden kuvvet çalışmaları yapabiliriz. Denge çalışmaları yapabiliriz. Bunlara özen göstermemiz lazım. Yani işte şınav, mekik, ters mekik, sıçrama, bu tarz hareketlerle mesela bacakları, kolları, beli güçlendirebiliriz. Ve her gün daha sağlıklı kalmamıza neden olabilir. Ama bunları devam ettirirken denge ve koordinasyonlar üzerinde mutlaka çalışma yapın. Sporun her evresinde denge çok önemli. Koordinasyon hareketleri çok önemli. Bunlar evde olduğumuz için bu tarz hareketlere biraz daha yoğunlaşabilirsiniz. Bu tarz materyalleriniz varsa eğer bunları ev içerisinde kullanabilirsiniz. Denge aletlerimizi kullanabilirsiniz. Ha yoksa halının üzerinde her zamanki gibi yine denge hareketlerimizi, bunları 12 saniyelik bir süreç içerisinde, tamam mı? Hareketleri sürekli değiştirebilirsiniz. Bu tarz hareketlerimizle bunları zaten antrenörleriniz süreç içerisinde size her zaman göstermiştir. Bunların tekrarını yaparak bu tarz kol ve bacak koordinasyonlarımızı geliştiririz. Bu tarz merdiven çalışmasında beyin ve bacak koordinasyonu çok iyi geliştiğini sizler çok iyi biliyorsunuz. Bunun için yani bu tarz materyalleri kullanırsınız veya kullanamıyorsan her zaman evin içinde yine bu hareketlerimizi yaparak, tekrarlayarak bu tarz koordinasyonları ön planda tutup kendinizi zinde tutun ve çağırın, antrenörünüz evinize gelsin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.